Hazır jet motorlar da üretilmişken bu durumu kaçırmak istemeyen güçlü devletler hemen bir savaş çıkartıp 2. Dünya Savaşı'nı başlatırlar. Şaka bir yana 2. Dünya Savaşı sırasında havacılık sektörü dönemin şartlarına göre savaş dolayısıyla bolca gelişti. Jet motorlar da savaşın başlamasına neden olmasa da savaşa yön veren önemli faktörlerden biri olmuştur. Daha dün motorlu uçak bulunmuşken bu tabloda gördüğünüz gibi kaç farklı çeşit uçaklar, uçak türleri üreten ülkeler 2. Dünya Savaşı sırasında savaşın kaderine yön vermiştir. Jet motorunun geliştiricisi olan Frank Whittle'ın memleketi İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri savaşa girinceye kadar hava kuvvetleri ile savaşta prestijli konumdaydı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra savaşta kullanılan ve hasar almadan atlatan savaş uçakları ticari uçuşlara başlamıştı. Askeri bombardıman uçağından kolaylıkla ticari uçağa dönüştürülebilen B-29 ve Lancaster bu filonun başı olmuştur. Bir İngiliz uçağı olan De Havilland Comet 1952 yılında dünyanın ilk jet motorlu uçağı olarak ilk ticari uçuşunu yapmıştır. Ticari uçuşlarda da bir diğer rekor da İngiliz-Fransız ortak yapımı Concorde uçağından geldi. Concorde uçağı sesten hızlı bir süpersonik yolcu uçağıdır. 1976'da ticari uçuşları başlamıştır. 1977 yılı itibariyle Paris, New York arası ticari uçuşları başlamıştır. Diğer yolcu uçaklarından tamamen farklı bir uçaktır. Çünkü diğer yolcu uçaklarının ve buna günümüzdeki yolcu uçakları da dahil olmak üzere 10.000 metre yükseklikten uçtuğunu düşünürsek Concorde'lar yaklaşık yerden 18.200 metre yükseklikte uçuyormuş ve ortalama saatteki hızı 2132 kilometreye erişiyormuş. Haliyle de bilet fiyatları aşırı pahalıymış zamanına göre. Pahalıdan kastım o zamanın parasıyla 12.000 doları buluyormuş. 30 yıllık ticari uçuş macerası boyunca sadece 16 tane üretilen Concorde uçağının her birinin maliyeti 42 milyon dolarmış. Diğer yandan havacılık sektörü sadece ticari alanda değil, askeri havacılık ve uzay araştırmaları için yapılan uçaklarla da hız rekorları kırıyordu. Bir sonraki uçağımız Bell X-1. Bell X-1 ilk uçuşunu Concorde uçağından önce gerçekleştirmiş. 1946'da. Aslına bakarsanız Concorde uçağının oluşması konusunda da Bell X-1 uçağının çok fazla faydası vardı. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri Komutanlığı artık içten yanmalı motorların yeni savaşlarda kullanılmayacağını anladı ve süpersonik araştırma projesi olarak bu uçağın projelerini masaya yatırdılar. Araştırma ve geliştirmelerin sonucunda da bu uçak ortaya çıktı. X-1 aslına bakarsanız tam bir uçak değildi. Roket uçaktı.
Çünkü tek başına havalanma gibi bir özelliği yoktu. İlk uçuşunda bir uçak tarafından gökyüzüne çıkarıldı ve boşluğa bırakıldı. Bir süre sonra pilot roketi ateşledi ve Bell X-1 sorunsuz bir şekilde çalıştı. Bu herkes için cidden iyi bir haberdi. Çünkü bütün bu yapılanlar deneyseldi. Ve eğer deney başarısız olsaydı kabinden fırlatma sistemi olmadığından dolayı pilot ölecekti. Neyse ki X-1 sorunsuz bir şekilde ses hızını aştı ve süzülerek iniş yaptı. Uçağın pilotu uçak ses hızına yaklaşırken parçalanacakmış gibi titrediğini ve uçak ses hızını geçtikten sonra kendini uzaydaymış gibi boşlukta hissettiğini söyledi. Böylece Amerika Birleşik Devletleri ses hızının geçilebileceğini kanıtladığı gibi bunu başaran ilk ülkede olmuş oldu. Bunlar yetmezmiş gibi Amerika Birleşik Devletleri hem casusluk hem kaşiflik içinde bir uçak istiyordu. Böyle bir uçak projesi masaya yatırıldığında 1964 yılında iki kişilik mürettebatı olan Lockheed SR-71 Blackbird uçağı ortaya çıkmıştır. Bu uçağı yapan şirket günümüzde F-16, F-35 gibi F serilerini yapan ve hala daha uçak ve uzay konularında araştırma yapan Lockheed Martin şirketinin ta kendisi. Neyse, bu uçaktaki amaç gizli bilgileri toplamak oluşundan ve renginin siyah oluşundan SR-71 adının arkasına Blackbird ismi gelmiştir. SR-71 Blackbird radara görünmesine rağmen yaklaşık 3500 km hız yapabiliyormuş ve 95.000 fitte uçabiliyormuş. Böyle bir yeteneğe sahipmiş. Bunlardan dolayı mürettebatın radara yakalanma korkusu yokmuş. SR-71 Blackbird radara görünmesine rağmen yaklaşık 3500 km hız yapabilmesi ve 95.000 fitte uçabilmesi sayesinde mürettebatın radara yakalanma korkusu yokmuş ve dönemine göre de yüksek teknolojiyle dolu bir uçakmış. Kızıl ötesi kameraları ve üzerinde uçtuğu bölgenin görüntülerini hızlıca merkeze göndermeye yarayan vericilerle doluymuş. Büyük güç Amerika Birleşik Devletleri için casuslukta da önde olmaları yeterli değildi. Soğuk Savaş dönemindeydiler ve bir diğer güç olan Sovyetler Birliği, yani günümüzde Rusya olarak bilinen ülkeyle çekişmeleri tam hızıyla devam ediyordu. Rusya uzay konusunda önderdi. Çünkü ilk defa uzaya araç gönderen, ilk defa uzaya insan gönderen, ki bu insan da Yuri Gagarin'dir. Bunlar da yetmezmiş gibi hatta Ay'a bile ilk defa uzay aracı gönderen ülke Rusya'ydı. Sadece dünya toprakları üzerinde değil, artık seviye atlayıp uzayda da galibiyeti almak isteyen Amerika Birleşik Devletleri artık gözünü uzaya, atmosfer dışına dikmişti.
Ayda da bayrağının dalgalanmasını isteyen Amerika Birleşik Devletleri uçaklara atlayıp Ay'a gidemeyeceğini biliyordu. Bundan dolayı öncesinde sağlam bir hazırlık yapması gerektiğinin de farkındaydı. Hazırlık sürecinde X-15 roket uçağını ürettiler. Bu uçak X-1 uçağının devamı niteliğindeydi ama önceki uçaklardan çok büyük farklara sahipti. Proje geliştiricileri roket motorlarının gücünü X1'e göre kat ve kat arttırdılar. X-15 uçağının ulaşabildiği hız saatte 7200 kilometreye ulaşabiliyordu. O yıllar için bu hızlar müthiş hızlardı. Ve Amerika Birleşik Devletleri test uçuşlarının ardından hemen NASA tarafından 12 pilot seçti. Bu pilotların arasında da Neil Armstrong, Michael Collins ve Buzz Aldrin gibi astronotlar da vardı. Bu uçak Gemini, Mercury, Apollo gibi insanlı uzay uçuş görevleri için hipersonik hava akışı, aerodinamik ısınma, hipersonik hızlarda kontrol ve kararlılık, atmosfere girişte kontrol gibi konularda çok önemli veri sağlamıştı. Takvim 16 Temmuz 1969'u gösteriyordu. Florida'daki Kennedy Uzay Merkezi'nde sessizlik hakimdi. Herkeste heyecanlı bir bekleyiş vardı. Sonunda o an geldi çattı ve geri sayım başladı.
10, 9, ignition sequence starts. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Apollo 11 mürettebatı ilk önce uzaya başarılı bir şekilde çıktı. Ardından yaklaşık 4 gün sonra 20 Temmuz 1969'da Ay'ın yörüngesine girmeye başardı. Ve Neil Armstrong ve Buzz Aldrin'in komutasında olan Ay modülü Ay'a iniş yaptı. Modülden çıkan ve Ay yüzeyinde yürüyen ilk insan Neil Armstrong oldu. Ardından da Buzz Aldrin. Neil Armstrong Ay'a ilk adımını atarken adeta bir şair gibi ağzından şu sözler döküldü. Benim için küçük, insanlık içinse büyük bir adım. Eğer ben Neil Armstrong yerinde olsaydım şöyle söylemek isterdim. Bu adım benim için büyük, insanlık içinse küçük bir adım. Çünkü bu adımla birlikte insanlık tamamen yeni bir çağa başlamış oldu. Bu yeni çağın devamındaki her adım bu adımdan daha büyük ve daha heyecan verici olacaktır. Geleceğe hoş geldiniz.
This is the future. Evolution. This is the future.